Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere engelli raporuyla alınan ÖTV'siz araçları da rapor yenilemeniz gerekiyor mu? Veya bunun için farklı bir rapor mu çıkartmanız gerekiyor? Bu konu hakkında sizlere bilgi vereceğim. Sosyal medyada bu konuyla ilgili sık sorular sorulmaktadır. Buna istinaden ben de bu video oluşturma gereğini hissettim. Aslında arkadaşlar şunu söyleyeyim. ÖTV'siz araç almak isterseniz iki farklı kategoride bu ÖTV'siz araç verilmektedir. Bir, ortopedik engellerde, yani el, kol, omuriliği, ayakta bir sıkıntınız varsa, ortopedik engelli iseniz burada H sınıfı ehliyet ve tertibatlı araç kullanabilir raporunuz olması gerekmektedir. Burada öncelikle H sınıf ehliyetiniz varsa H sınıfı ehliyeti tekrar çıkartmanıza gerek yok. H sınıfı ehliyetiniz yoksa H sınıfı ehliyetinizin çıkartması gerekiyor. Çünkü ehliyetinizin üzerinde kodlar bulunmaktadır. Tertibatlı <clears throat> araç kodları bulunmaktadır. Bu kodlara göre size araç tasarlanıp size verilmektedir. Yani <clears throat> imal edilip size verilmektedir. Arkadaşlar, ortopedik engellilerde rapor yenilemelerine gerek vardır. Bunun için ekstradan bir rapor çıkartmalarına gerek vardır. Çünkü ortopedik engellilerde kişi ne şekilde araç kullanabilir? Doktor ve mühendisler eşliğinde bir çizelge çizilir ve sizin ne şekilde bir araç kullanabilirsiniz? Hangi tertibatlarla araç kullanabilirsiniz? Bunun için tertibat kodları belirlenir ve size bu şekilde bir araç izni verilir ve siz bu şekilde araç alabilirsiniz. Almış olduğunuz çizelge yani raporla birlikte <clears throat> galeriye müracaat edeceksiniz. Bunlar da o çizelgeye bakarak size aracınızı hazırlayacaklar. TSE garantisinden geçirip size bu şekilde verilecektir. İkincisi, raporu %90 ve üzerinde olan vatandaşlarımız. Yani bu görme engelli olabilir, işitme engelli olabilir, zihinsel engelli olabilir, iç hastalıklı olabilir. Burada da arkadaşlar kendi içerisinde de iki kademe ayrılmaktadır. Birincisi, burada bu kişinin tekrar bir rapor çıkartmasına gerek yoktur. Yani daha önce almış olduğunuz rapor geçerlidir. Şunun bilgisini de paylaşayım. Raporu %90 ve üzerinde olan vatandaşlarımız eğer ki raporunda sürekli yazıyorsa Bu rapor hiçbir şekilde bir kuruma özel rapor çıkartmasına gerek yoktur. Bu 2022 engelli maaşı olabilir, bakım maaşı olabilir veya farklı bir konu olabilir. Bunun için ekstradan bir rapor çıkartmanıza gerek yoktur. Sizin veya annenizin veya babanızın veya çocuklarınızın raporunu alıp rahatlıkla bir galeri merkezine giderek, araç bayisine giderek siz araba alabilirsiniz, otomobil alabilirsiniz. Bunun bilgisini sizlerle paylaşayım. Ve 332 bin liraya kadar araç alabiliyorsunuz. Bunun bilgisini öncelikle size paylaşayım. Arkadaşlar dediğim gibi %90 ve üzeri raporu olan vatandaşlarımız da ikiye ayrılmaktadır. İkinci kademe, birinci kademe buydu. İkinci kademe, eğer ki kişi 18 yaşının altındaysa, çocuk ise veya çocuk kişi 80 yaşının üzerinde ise bu raporu olsa dahi siz direkt alamıyorsunuz. Nasıl alamıyorsunuz? Bunun için mahkeme kararıyla vasi atanması gerekiyor. Vasi belgenizle birlikte bu aracı alabiliyorsunuz. Onun bilgisini sizlerle paylaşayım. Bir de şöyle bir soru daha olmuştu. İkinci el araçlarda ÖTV indirimi oluyor mu? Hayır, ikinci el araçlarda kesinlikle indirim olmamaktadır. Sıfır araç olması gerekmektedir. Yani bugün bir kişi araç almıştır, üzerine geçirmiştir, hiçbir şekilde kilometre yapmamıştır, sıfırdır ama bunu da alamazsınız. Yeni sıfır gümrükten geçtiği gibi hiç kimsenin adına yazılmadan direkt sizin adınıza yazılması gerekiyor ki size için hani o ÖTV indirimi vergi dairesine galeri ödemesin, oradan düşürülmesi gerekiyor. Peki şöyle bir soru daha olmuş. İkinci el araçlarda NTV 6 ayda bir verilen motorlu taşıtlar vergisi muaftır. Evet arkadaşlar, buradan muaf edebiliyorsunuz. Bunun için de raporunuzu vergi dairesine beyan edip ben NTV'den muaf olmak istiyorum demeniz yeterlidir arkadaşlar. Buradan NTV'den düşürülmektedir. Bunun da bilgisini sizlerle paylaşayım. Videomuzu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Yorumlar kısmına merak ettiğiniz soruları sorabilir. Ben de elimden geldiği kadar en kısa süreç içerisinde sizlere yanıt vereceğim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla.